Ben adında gördüğüm seni sevdim. Adım Abdullah'tı. 1400 yıllık geçmişten gelen. Adına verdim adımı. Bir eda dedim kendime. Sonra sustum. Sonra gözlerime baktım. Sonra içtim. Sonra ağladım. Sonra oturduk bir masaya. İçimi içine kattım. Bir türkü istedim senden. O da ömrümde 1000 yıllık bahtım.
O da olmazsaydı.
Olmasın. Abi o zaman ben herkesten güzellik istiyorum bu arada.
O zaman zor kirden çal.
Hadi. O zaman diyorum ben herkesten bir güzellik istiyorum bu adamlara.
Tamam. Zor kirden olsun ama.
Adı ne? Talip.
Songül Emine.
Songül. Emine.
Kırmızı. Kırmızı.
Aykut.
Aykut hayır. Kırmızı değil. Hayatın bir savaşı olur.
Aykut. Özür dilerim.
Talip abi.
Tişörtün
Talip abi. Talip abi. Çekiyorum.
Talip abi. Belki benden 3-5 yaş büyüksün.
İsim?
Belki Mehmet ben.
Mehmet Bey.
Devam et.
Yavaştır. Hafif, hafif şey. Özür dilerim. İsmi?
Abi ses. Müftü abi.
Müftah. Hafif ses. Hafif ses.
Bir de şeyi çalan zor kirden.
Tamam.
Emine ve neydi? Emine ve neydi?
Emine. Emine.
Kara bahtı.
Hayat bir savaştır aslında. Döner, başlar, savaşırsın. Bunda illaki vardır bir galip. Bekle sen Talip. Bekle.
Dinleyin lütfen.
Şimdi, şimdi bir aşka ağlıyordur belki Songül.
Alo. Başla.
Belki de içinde açmıştır tomurcuk bir gül. Belki de anlatıyordur tüm derdini Emine'ye. O da gelse de gelmese de boştur belki de. Sonra dönüyordur, söylüyordur tüm dertlerini. Ya galiptir, ya talip, ya Songül'dür, ya adını koyduğu Emine. Ama tek bir sözü vardır. O gideceği yere gider, o da tek sahibine.